Yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de vatandaşların %80'i sosyal medya kullanıyor. Yani her 10 kişiden 8'inin sosyal medyada bir hesabı var. Peki sosyal medya faydalı mı, zararlı mı? İşte bu soruya verilen cevaplar.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum. Evet.
Tabii ki.
Evet.
Evet.
Kullanıyorum, evet.
Kullanıyorum.
Yani.
Maalesef kullanmıyorum.
Kullanmıyorum.
Peki neden kullanmıyorsunuz?
Eşim müsaade etmiyor.
Türkiye'de her 10 kişiden 8'i sosyal medya kullanıyor.
Peki neden kullanıyorsunuz?
Hobi.
Hobi.
Aynen öyle. İzleyiciyim yani.
Yani boş vakitlerimde geziyorum.
Yani bilgi kazanmak için.
Arkadaşlarımla konuşmak için, sohbet etmek için.
Arkadaşlarım için, ailem için. İletişim için.
Hayatta neler oluyor, neler dönüyor. Aynen, gündemi takip ediyorum.
Gündemi takip ediyorum, evet. Eş dosttan haberdar almak için keyif geçiriyorum, zaman geçiriyorum.
Yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de sosyal medya kullanıcılarının oranı %81'e ulaştı. Sosyal medya kullanımı kuşaktan kuşağa yaygınlaştı.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Valla bir filmi yettiği kadar, aklımı kestiği kadar.
Mesajlaşabiliyor musunuz?
Mesaj, artık ortaokul mezunuyuz ha, o kadar olacak.
Telefonlar ellerden düşmüyor. Genci, yaşlısı dijital çağa ayak uyduruyor. Türkiye'de her 10 kişiden 8'i sosyal medya kullanıyor.
Evet, aslına bakarsanız Türkiye açısından sosyal medyanın önemi her geçen gün büyümeye başladı. Son yapılan bir araştırmaya baktığımızda 85 milyonluk Türkiye nüfusunun 70 milyonunun sosyal medya kullanıcısı olduğu ortaya çıkmış. Sosyal medyanın faydaları özellikle habere, bilgiye hızlı bir şekilde ulaşabilme imkanı sağlıyor. İnsanların bir şekilde gündemi takip etmesini sağlayabiliyor ama
faydalı olduğu kadar zararlı da.
Ciddi anlamda dezavantajları da mevcut.
Ben bu zamana kadar zararını görmedim. Faydasını yani çok gördüm.
Faydaları da var, zararları da var. Ya diğer zararlı kısımlarını görmezden geliyorum, öyle söyleyeyim.
Bana uzak bir şey sosyal medya.
Zira son dönemlerde bağımlılık ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor.
Bağımlı mısınız?
Var bağımlılık ya.
Bağımlılık var.
Evet.
Kurtulmak için uğraşıyor musunuz?
Yok.
Peki bu bağımlılığa karşı ne yapılması gerekiyor?
Burada aslında kullanım sürelerimizi biraz daha sıkıştırmak, zaman içerisinde bu tarz aktiviteleri biraz daha saatlerini değiştirerek ciddi anlamda bağımlılıktan kurtulabilme şansımız da söz konusu olacaktır.
Kullanmıyorum ya. Benim telefonum <laughs> Bu tuşlu anlamadığım için.
Tuşlu. Çıkarın efendim telefonunuza bakalım.
Telefonum çok meşhur.
Sosyal medyaya yüklenmiyor mu?
Yüklenmiyor.
Kullanmıyorsunuz o yüzden.
Kullanmıyorum, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.